Mutluluktan uçun.
Yerden 100 metre yükseklikte 1000'e kadar çıktık. Aşk Vadisi'nin üzerine geldik özellikle. Aşk Vadisi'nin üzerinde bir nikah kıymak da, böyle bir nikahta bulunmak da çok güzel bir şey. Nikahımıza geçebiliriz. Melis ve Sait bize başvurdunuz. Evlenmek istediğinizi bildirdiniz. Biz de yaptığımız incelemeler sonucu, belediyemizin yaptığı incelemeler sonucu evlenmenize engel bir durum olmadığını gördük. Ve bugün bu sıra dışı nikahınızı kıymak üzere birlikteyiz. Sayın Melis Dağtekin hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan Sait Özcan beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok çok böyle havalı bir, <laughs> ateşli bir evet oldu. Ateşli bir evet oldu. Sayın Sait Özcan beyefendi, siz de hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan Melis Dağtekin hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Bravo. Bravo. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Mutlulukla kadar havalarda uçuyorum diyorsunuz değil mi? Mutluluktan.
Çok güzeldi gerçekten. Genç çiftimizin mutluluğunu o yükseklikte, o atmosferde şahit olmak ve bu nikahı kıymak çok güzeldi. Nikah dışında da çok güzel vakit geçirdik. Balon pilotumuz Hakan Yıldız Bey sıra dışı bir pilot. <laughs> Gerçekten çok keyifli bir uçuştu.
Yani nikah aynı nikah da çok farklı duygularla şu anda aşağıdayız. Genç çiftimize mutluluklar dileriz. Ailelerinin gözü aydın olsun. Pilotumuz Hakan Yıldız Bey'e de teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi her şey.
Evet. Damat Bey, balonda nikah kimin fikriydi?
Balonda nikah benim fikrimdi. Bir sürpriz yapmak istedim eşime. Belediye başkanımızdan da böyle bir talepte bulundum. O da çok iyi karşıladı ve bu sürprizi yapmama yardımcı oldu.
Peki hayal ettiğiniz gibi bir nikah mı oldu?
Evet, hayallerimden de güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Hayatımda ilk defa balona bindim. Onda da nikahım kıyıldı.
Ne yazık ki.